Denizli Teknik Tekstil Merkezi'nde uçak, helikopter, otomobil, drone, yat, kayık, kano parçaları, kayak takımları, golf sopasının numunesinden tutun, itfaiyecilerin kullandığı yüksek ısıya dayanıklı kumaşlar elde edilecek.
They be able to produce. So in this center, some pieces, some some production from plane to car and pumps water transformer medical health packaging, also textiles machine medical applications.
Sağlık, tekstil ve ambalaj ürünlerinde ultrasonik dikiş makinesiyle hava geçirmeyen dikişler yapılacak. Akıllı tekstiller üretilecek.
So smart textiles can be sensor
Kişiye özel verileri toplayıp analiz ederek ihtiyacını karşılayacak etkinlikte tekstil ürünlerinin numuneleri burada üretilecek.
produced in the center. So the center produce
Kuraklığı da çare olacak. Kuraklığa biliyorsunuz son zamanlarda her gittiğimiz yerde, biz GK'da da geçen toplantıdaydık. Yönetim kurulu 3 il büyükşehir valilerimiz vardı. Konunun, gündemin çoğu suyla ilgili, gelecekle ilgili. Onun için burada bunu da mesela ben çok önemsiyorum.
in many people
Belki bu konuda bir sürü yatırımcı da bulabiliriz.
meetings and the
Ne diyoruz? Sentetik ürün, yani susuz boyama.
so it is called synthetic and we have a machine also to provide without water and
Susuz boyama. Bu susuz boyamayı birinci aşamada nelerde yapabiliyoruz? Sentetik ürünlerin ve pamuk lifler susuz ortamda boyama yapılabilecek.
this project
Şimdi projemiz kapsamında seminerler düzenledik.
in the scope of the project we have
Web seminerimize katılan 173 kişi. 173 kişiden kasıt firma. Bunun içerisinde tekstilci var, kimyacı var, boyacı var, haşılcı var, tuzcu var. Aklınıza ne geliyorsa. 105'i KOBİ statüsünde üyelerimizin temsilcileriydi. Projemizin ayrıntılarını o gün detaylı bir şekilde anlattık.
the website 200 of these
Üretimimizin ev tekstillerine göre katma değeri yüksek teknik tekstillere dönüşümünü sağlayacağız. KOBİ'lerimizin yeni pazarlara girişini, daha yüksek karlar elde etmesini istiyoruz.
contributing new markets get more profit.
Bu konuda eğitimler veriyoruz, vermeye de devam edeceğiz. Denizli'de Teknik Tekstil Merkezimizin yanında aynı zamanda yine odamızın ortaklığında bölgemizde ilk olacak Güney Ege Kalkınma Ajansı güdümlü proje destekleriyle Denizli Organize Sanayi Bölgemizde mesleki ve test eğitim merkezi kuruyoruz.
This nearby the construction center as well area alongside developing agency cosmetics will be developed.
Teknik tekstil ile tekstil teknolojisinin yer aldığı mesleki eğitim merkezlerimizin yan yana olmasıyla işletmelerimiz tüm iş geliştirme, eğitim ve danışmanlık hizmetlerini tek noktada oluşturacağız.
This project So and this project center together all the services provide
Denizli'de teknik tekstilin dışında 2-3 projeyi de orada gerçekleştireceğiz.
can have cosmetics.
Yine Güney Ege Kalkınma Ajansımızın desteğiyle Denizli'de bu da çok önemli ve kıymetli, ithal edilen ürünlerin Türkiye ve dünyadaki büyüklüğünün tespiti teknik destek projemizi de başlatıyoruz.